Abi size konuşalım, sizin yorumlarınızı alalım. Buyurun. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir takım açıklamalarda bulundu.
Yasakların, baskıların, yokluk ve yoksullukların olduğu o eski günler artık bir daha gelmemek üzere tamamen geride kalmıştır.
De bunu soruyoruz. Vatandaş ne düşünüyor bu konuda?
Abi ülkemiz şu anda normalde zor durumda da. Yani yüzüm görünmesin.
Evet.
Zor durumlarda çünkü biz normalde ben şimdi AK Parti üye bir insanım normalde da. AK Parti üye olduğum için ülkenin sıkıntıları büyük. Tabii ama ileride belki bir düzelme olabilirse inşallah inancımız var ama yani sanmıyorum pek de inancı olduğumuzda da. Çünkü ülkenin bazı bu zamlardan dolayı insanlar iyice bunalıma girmiş. Aslında AK Parti son zamanlarda çok yüksek, iyiydi de son şu zamlardan dolayı AK Parti gerileme yaptı.
Kan kaybediyor.
Bir de doların yükselmesi iyice insanların nabzını yükseltti zaten.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın yanına ben gerçekten saygıyla, sevgiyle sayıyorum. Ama Allah için o kadar Cumhurbaşkanımız geçti. Süleyman Demirel, Necmettin Erbakan, Ecevit olsun ülkeye bu kadar bir katkısı olmamıştır. Hani kimisi barajdan, kimisi bilmem ne bir iki duvardan, pirketten işi götürdü ama Recep Tayyip Erdoğan Allah için şimdi ülkeye insan çok zeki bir insan olduğu için hani köprülerle olsun insanlara bugüne kadar hani 80'lere 70'lere gidersek nüfus hastanelerine babamız zamanında hastanelere vardığımız zaman hastanelerde randevu alamıyorduk.
Evet.
Kapı dışarıda kalıyorduk. Paramız olmadığı için tedavi göremiyorduk. Ama şu anda hani zor durumda bir insan olsa bile kimlikle tedavi görebiliyor. Bu da neden? AK Parti'nin yapmış olduğu bir şeyden. Yani bu zamana kadar Allah için geçmişlere bakarsak Süleyman Demirel olsun, Ecevit olsun zamanla bakarsak abi. Yani bu zamana göre çok rahatız yani şu anda. Ha teknoloji gelişti. Rahatlık biraz daha olduğu için tabii fiyatlar arttı ama ben geçmişe göre çok rahatım yani. Şu anda daha özgürüm. Yani daha kaliteli bir insanım. Eskiden kaliteli bir yaşam yoktu yani. Ama şu anda kaliteli bir yaşam var abi yani. Allah için şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın yani yaptığı Cumhurbaşkanımızın sevgiyle, saygıyla onu her zaman selamlıyorum.
Abi şunu diyeceğim, özgürüm dediniz ama yüzünüzün gözükmesini istemediniz.
Abi düşmanımız çok, yanlış anlama. Hani düşmanımız çok olduğu için hani konuşuyorsun, doğruları konuşan hani dokuz köyden kovulur derler ya. Bu hesap düşmanımız çok. Ben eski parti, eski masa başkanı olduğum için AK Parti'den, eski AK Parti'nin genel masa başkanı olduğum için yani o konuları ben devletin daha iyi bildiğim için hani bazı şeyleri bildiğim için. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ı karalamaya çalışan çok. Ama şunu ben söylemek istiyorum gerçekten. Ya büyük oyunlar var. Aslında şu anda yaşanan durumda normaldir. 2024.
Mal mı diyorsunuz abi?
Tarih 2024. Hani tarih 2070, 2080 değil. Tarih 2024. Bu yaşam tarzı da 2024'te normaldir.
Şimdi ben şunu sormak istiyorum. 2024 dediniz, güzel bir noktaya dediniz. Tarih dediğiniz gibi 2024. Şimdi ben biraz geriye gidiyorum, bayağı bir geriye. Taş devrine gidiyorum. Taş devrinde insanların sıkıntılarına bakıyoruz. Taş devrinde de insanların en büyük problemleri barınma ve gıdaydı. Bugüne bakıyoruz. Bugün de insanların derdi 2024 Türkiye'sinde barınma ve gıda. Gıdada şu an dünyanın en büyük enflasyonlarından birisini yaşıyoruz. Türkiye maalesef dünyada gıda üzerinde en fazla enflasyona sahip olan ülke. Neden bu duruma geldik? Kabul ettiniz hani bir takım sıkıntılar var ekonomide dediniz ama bunun sebebi nedir abi? Niye biz bunları yaşıyoruz?
Şimdi ben normal burada taşın normal bir insan gibi değilim. Yani ben şu anda normalde İstanbul'da Levent'te yaşayan bir adamım. Geçen Zincirlikuyu mezarlığında büyük sanatçılarla beraber geçmiş ölen sanatçıların resmini çekiyor. Onlar da bizim Türkiye'nin insanları. Sabri Alışık olsun, Müslüm Gürses olsun. Hatta internetin resimlerini verebilirim yani. Ha, reklam olmasın diye ben yüzümü ondan saklıyorum yani.
İsminizi de mi söylemek istemiyorsunuz?
Ben fenomen olma, fenomen aslında fenomenim ben de vermek istemiyorum ya.
İsminiz nedir abi? Söylemek istemiyor musunuz?
Allah kusura bakma, vermek istemiyorum.
Tamam, eyvallah.
Ben fenomeni ben aslında da vermek istemiyorum. Şunu verdiğim zaman sıkıntı oluyor.
Sizi Türkiye tanıyor yani.
Türkiye'den ziyade %70-80 tanıyan var yani. Çünkü ben çok insanlar, mesela rahmetli Aydemir Akbaş geçen bak vefat etti, cenazesinde ben beraber oradaydım. Yemin olsun Mehmet Ali Erbil'le sırt sırta beraberdim bak cenazede.
Peki siz sesiyle tanınan birisi misiniz yoksa başka bir şeyiniz, özelliğiniz falan mı var?
Karacaahmet Mezarlığı'nda. Nasıl?
Sesiyle tanınan birisi misiniz yoksa başka bir özelliğiniz mi var?
Sesine derken şovlarla movlarla beraberim de ben şunda Antalya aslında ben normalde gezmeye geldim.
Ha, şovmensiniz.
Tanıdık aracıdan geldim de geçici olarak birkaç gün, yani yarın gidiyorum zaten. Aydın Akbaş'ın cenazesinden İstanbul'da Karacaahmet Mezarlığı'nda Mehmet Ali Erbil'le beraber Şafak Sezer, vallahi inanmazsınız yani. Beraber.
Yok inanırım abi. Ya bu bir statü göstergesi mi diyorsunuz?
Adamların dediği kelime ne biliyor musun? Adam iş istiyor, para istiyor. Yani adam orada normalde diyor dua etmeye gelen yok diyor ya. Herkes diyor oraya reklam olsun, fotoğraf çekmek için. İnsanlar bu kadar basit ve bu kadar düşmüş bu seviye. Ama şu bir gerçek yani ben gerçekten bir AK Partili olarak Sayın Cumhurbaşkanı, aslında ben Konyalıyım, Konya Bozkırlıyım. Yani Cumhurbaşkanımızın yemin olsun adam gerekeni yaptı. Elinden geldiği kadar yaptı ama maalesef karalamaya çalışanlar çoğaldı yani çok.
Az önce bir soru sordum ama cevabını alamadım. Yani biz bunları neden yaşıyoruz?
Neydi o?
Taş devrindeki sıkıntıları yaşıyoruz şu anda abi ülke olarak. Bunun sebebi ne?
1500 yıla gittin. Abi şimdi 1500 yılı benim dedemin dedesi de bilmez.
Yok bugünü soruyorum. Bugün yaşadığımız sıkıntılar taş devrinde de vardı.
Bugün
Barınma sorunları, gıda problemi.
şu anda yemin olsun biraz aslında yaşantı şu anda nasıl? Tamam hayat pahalı ama biraz lükse kaçan insanlara çok yani. Adam affedersin asgari ücret alıyor, 20 milyara telefon kullanıyor abi. Buna ne diyebilirsin ki yani?
Telefon neden 20 bin lira abi?
Atıyorum 15-20 milyarlık Pro Max bilmem ne 24 kullanıyor. Ya sen işte öyle insanlarımız var maalesef, cahil adam.
Bir telefon için 2 ay çalışıyor diyorsunuz. Peki bir telefon için biz ülke olarak neden 2 ay çalışmak zorundayız abi? Bunu sorgulamamız gerekmiyor mu biz sıradan vatandaşlar olarak?
Bir telefon nasıl olur da iki maaş olabilir?
İşte insanlar atıyorum kız arkadaşına hava atacak. O telefonu ne yapmak lazım, ne yapması lazım? O işte, işte gösteriş bizim bu Türk milletinde bir...
Neden alıyoruz demiyorum abi. Neden fiyatı o kadar?
Abi yapacak bir şey yok. Fiyat nasıl aldı? İnsanlar şu ana ben geçen vallahi yemin olsun telefonumun mikrofonu değiştirmeye gittim. Sadece mikrofondan ses gelmiyor. Normalde 50 lira 100 liraysa adam diyor ki 500 lira. Abi diyor piyasa değeri bu diyor. Hani yapacak bir şey yok. Yani esnafa da bir şey diyemiyorsun yani. İnsanlar nasılsa şu anda fiyat nasılsa insanlar o fiyata göre uyuyor. Adam diyor ki benim evim var, 4 tane dairem var diyor. Evet. Atıyorum kira 5 milyara veriyor mu diyor. O adam 20 milyara mı veriyor? Ben de veririm abi 20 milyara diyor. Malım benim değil mi diyor. Yani olan yine mal sahibine olmuyor. Olan fakir oluyor.
Peki soruyu mu anlamadınız abi yoksa cevap vermek mi istemediniz? Yani biz bunları neden yaşıyoruz? Şimdi bakın bir takım problemler var. Hepimiz kabul ediyoruz bunu ama bunun sebebini soruyorum ben. Şimdi bunu zaten birçok insan kabul ediyor problemleri. Ama sebepleri tartışma konusu. Biz bugün bu sıkıntıları neden yaşıyoruz? Şimdi güzel bir örnek verdiniz. Bir telefon yaptırdım 500 lira dediniz.
Bu şey toprağım, bu yayın kaç gün sonra yayınlanıyor her gün.
Niye fiyatlar bu kadar yüksek abi? Yarın yayındayız abi.
Allah yapma ya. Hani tanıdık görmesin beni biliyor musun? Çünkü bizim düşmanımız çok abi.
Niye abi? Abi niye sizin düşmanınız çok? Sizin...
Düşman derken yani doğruları konuştuğun zaman kötü olursun. Hani.
Şu an ben doğruları konuşuyorum ve bundan hoşlanmazlar diyorsunuz.
Tabii tabii. Ben yeri geldiği zaman inanmazsın bak Recep Tayyip Erdoğan'ın mitinglerinde gül atmış aynı yerde beraber insan. Bak Konyalı olduğum için Konya çok geldi gittik beraber.
Gül attınız.
Aynı otobüsün içine bindik beraber. Ondan sonra efendime söyleyeyim yani büyük yollarda yol aldık. Ama ben gerçekten yani şimdi AK Parti olarak şunu, ben AK Partiliyim.
Evet.
Benim ailem de AK Partilidir. Ama ülkenin olacağı buraya kadardı yani. Bundan daha iyisi de yapacak bir şey başkan ben muhalefet göremiyorum.
Daha ötesi olmaz diyorsun. Eyvallah.
Zaten Kemal Kılıçdaroğlu zaten bu işi yapamayacağını bildiği için hani tırmanmaya çalıştı ama olmadı.
İnanmıyorum. Eyvallah. Teşekkür ediyorum abi. Ağzınıza sağlık. Şöyle ben bir ilk defa bu kadar ünlü birisiyle karşılaşıyorum. Şöyle bir fotoğrafım olsun.
Sağ ol, önümde yok mu? Önümde.
Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın abi. İyi akşamlar diliyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün bir takım açıklamaları vardı. Ahlat'taydı kendisi.
Tamam abi.
Orada bir takım konuşmalar yaptı. Yolsuzluk, baskılar ve yoksullukla geçen günler artık eskide, geride kaldı dedi. Bunu nasıl değerlendiriyor vatandaş? Bunu araştırıyorum. Bir genç olarak yorumun ne buna senin?
Aynısını abi 2 sene önce İstanbul'da da yapmıştı. Yoksulluk geride kaldı falan filan.
Evet.
Sen yoksulluğun geride kaldığına inanıyor musun abi? Ya da burada
Ben insanların görüşünü alıyorum ama şahsen ikimiz de aynı hayatı yaşıyoruz. Ben yoksulluğun geride kaldığına inanmıyorum.
bekle abi, 2 yıl önce daha böyle yapıyordu. Gidiyor karısı yemek veriyor. Pazara diyor bir dakika. Kadın diyor ki 500 lira değil 300 lira çıkartacak. Karısının verdiği yemekte bir tabağın maliyeti 1500 lira. Sadece bir tabağın. Kadın nasıl gidecek annelerimiz pazarda 300 liraya alışveriş yapacak? Mesela gidiyor karısının çantası ama 80 bin lira. Mesela bir aylık pazar alışverişi nasıl 300 lira olacak? Karısı 80 bin lira çanta takıyorken, altında ayakkabı 20 milyarken bir kadın nasıl çıkacak pazardan 300 liraya alışveriş yapacak karısı öyle diyor.
Birçok vatandaş aslında ekonominin pek iyi olmadığını kabul ediyor. Hem fikiriz bu konuda birçok insanla, birçok vatandaşla ama ekonomi neden bu duruma geldi?
Evet abi.
Bu konuda hem fikir olamıyoruz. Dış güçler diyorlar.
Abi zenginler öyle yerken fakirler şükrederse böyle olur. Fakir şükretmeyecek abi. Allah'tan gelene şükredecek abi. Hayır. Tayyip'ten gelene şükret, Cumhurbaşkanı'ndan gelene şükretmeyecek.
Şükür Allah'a.
Abi bir tane şarkıcı adı aklıma değil. Şükür karın doyurmuyor diye bir şarkı çıkarttı. Adamı Adama ateist ilan ettiler.
Fakirler, dur. Fakirler Allah'a şükür ediyor ne bulsa da. Kuru soğan da yese şükür ediyorlar.
Allah'a şükredecek. Ama Allah'a, Cumhurbaşkanı'na değil.
Sen çok büyük konuşuyorsun.
Allah'a şükredecek.
Abla aynısını söyledi. Farklı bir şey söylemiyor.
Allah'a şükredecek.
Aynısını söylüyor.
Ama şunu da unutma.
Ben Allah'a şükrederim. Ben Cumhurbaşkanı'na...
Tamam, ben hiçbirisini de tutmuyorum. Ben Allah'ımı tutuyorum sadece.
Ben de Allah'ımı tutuyorum. Ben Allah'ıma şükrediyorum.
Ben Allah'ımı tutuyorum.
Ben Allah'ıma şükrediyorum ama ben Cumhurbaşkanı'na şükretmiyorum.
Biz bak bunu satıyorum da ben 4 tane öksüz bakıyorum.
Tamam
Bir de ev kirası var.
ben de günde 12 saat sanayide çalışıyorum teyze. Tamam.
Ablamla yatalaklı. Kendim kanser hastasıyım. Nerede bizim devletimiz? Ha?
Ben devleti savunmuyorum sen.
Abla
Söyler misin?
Ben devleti savunmuyorum.
Tamam. Nerede bizim devletimiz?
Senin devletin yok işte teyze.
Ha? Suriyelilere bakıyor. Katlarda oturtturuyor. İlaçları bedava. Kiralar bedava. Bir de üstelik para veriyorlar. Ha? Para veriyorlar bir de onlara. Fakir fukara, affedersin, çok özür dilerim, köpek gibi öteye atılıyor. Bu ne demek oluyor?
Teyze ben bizim devletimiz yok.
Nerede bizim devletimiz?
Bizim devletimiz işine gelene bakar.
Balık başta kokar. Balık başta kokar.
kanser hastası mısınız? Kanser hastası mısınız ablacığım?
Evet. Ben Selanik çocuğuyum.
Ve bunları satmak...
Ben Selanik çocuğuyum. Atatürk'e kurban olurum. Atatürk'e kurban olurum. Ben Atatürkçüyüm. Ya beni de kesseler kanım Atatürk akar. Kanım Atatürk akar. Ama bizim devletimiz öyle değil.
Ben de ondan bahsediyorum teyze. Bizim devletimiz öyle değil.
Başta, affedersin, dur. Başta Atatürk'ümüze bile laf ettiler. Yok affedersin oğlancıdır. Yok bilmem ne diye. Ama bunlar da çok ayıp. Yeri geliyor bayraklarımız yırtılıyor, yanıyor. Niye? Hani devletimiz nerede? Binlerce insanlar öldü. Ha? Şeyde, o yürüyüşte, pardon. Hani o yürüyüşte bir sürü insanlar öldü. Niye devletimiz içeriye sığındı ama?
Ben devleti savunmuyorum ki.
Ha? İçeriye sığındı.
Ben de devleti kötülüyordum, sen de geldin bana devleti kötülüyorsun.
Bunları harbi söyleyeceksin. Harbi söyleyeceksin.
Ama ben harbi söylüyorum.
Ha? Söylemiyor. Söylemiyor. Ben Selanik çocuğuyum. Söylerim ben. Ben neysem oyumdur.
Abla kardeşimiz de aslında siz de aynı şeyleri söyledi. Siz yanlış anladınız muhtemelen. Aynı şeyleri söylüyordu.
Ben yanlış anlamadım.
Ben size birkaç şey sormak istiyorum.
O hayır, hayır. Ekmek oldu 10 milyon. Yakında 15 milyon olur.
Ben de aynı şeyden bahsediyorum teyze.
Ha?
Durumumuz iyi değil diyorum.
Ha?
Kötüye gidiyoruz diyorum.
Eti kilosu ne kadar?
250-300 lira nasıl alacağız? Sen ben de günde 12 saat ellerimin hepsini asır bak biliyorsun değil
400 milyon. 400 milyon. Nasıl
400 et yok abla ya.
mi?
fakir bunu alacak da yiyecek?
Tamam teyze.
Ha?
Ben gidip
Abla ne zamandan beri et yemiyorsa artık.
Bir tavuk olmuş. Bir tavuk olmuş 150 milyon. Ne, nerede yiyecek fakir fukara?
sen o olmaz.
Geçimini zor yapıyor.
Ama Allah'ına şükredersen
Ev kiraları, ev kiraları, ev kiraları 500 milyon. Nereden verecek? Dükkanların kirası bilmem ne kadar.
veremez.
Nereden verecek?
Ben de veremez.
Esnaf kazanırsa verecek.
Tamam ben de diyorum ki veremez, kötüye gidiyoruz.
Gidin ya. Git.
Birkaç bir şey sorabilir miyim ablacığım size?
Ben fazla tıkanıyorum ben.
Tamam, sakin sakin konuşun rica ediyorum.
Konuşamıyorum ben.
Siz neden bu işi yapmak zorundasınız?
Neden mi?
Kanser hastasısınız ve evet.
Ben sonradan ben yakalandım kansere. 4 senedir kanser hastasıyım.
Bunu sizin yapmamanız gerekiyor.
Benim ilacım var. Bir gün gel götüreyim seni eve. Ev kira. Benim tüpüm bile var. Tüpüm bile var benim. Oksijenli. Bir de evet. Bir de şeyim var. Havaya bağlıyım.
Bunu da kullanıyorsunuz.
Evet. Çok sıkıştım mı bunu kullanıyorum. Ben bu peçeteyi satacağım da para kazanacağım. Çoluğa çocuğa ekmek parası götüreceğim. Ne yapacaksın? Yok. Hırsızlık mı yapalım? Affedersin. Orospuluk mu yapalım? Bilmem ne mi yapalım? Yapamam.
Ağzımızı açtığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet diyoruz. Şimdi size bunu yaptırmaması gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani
Bir paket sigara olmuş 100 milyon. Fakir fukara bunu nasıl alacak? Sigara yasak diyorlar. Bilmem ne yasak diyorlar. Niye madem yapmasınlar? Tütünü yasak etsinler temelli kökünden. Ha? Fabrikayı kapatsınlar olduğu gibi.
herhangi bir maaşınız falan var mı abla? Alıyor musunuz? Maaşınız var mı? Herhangi bir maaş size destek.
Ben mağdurum.
Maaşınız var mı?
Hayır, yok yok. Yok.
Nasıl? Sadece mendil satarak mı geçinmeye çalışıyorsunuz şimdi?
Evet. Sağda solda komşularım da yardım ediyor. Allah bin kere razı olsun. Bu kadar insanla beni boş çevirmiyorlar. Onlar da veriyorlar. Allah hepsinin işi gücü rast gelsin.
Buradan yetkililere bir şey söylemek ister misiniz? Sesinizi duysunlar.
Yetkililerimize ne söyleyeyim, ne söyleyeyim? Allah onları gene başımızdan eksik etmesinler. Ama biraz da fakir fukarayı gözetlesinler. İstediğimiz bu. Can yanmasın, analar ağlamasın. Heh. Biz bunları istiyoruz. Barış istiyoruz, barış. Devletimizden barış istiyoruz. Başka bir şey yok.
Çok yormayalım biz. Ben senin iletişim bilgilerini alabilir miyim? Kapattım. Röportajı bitirdim.
Ama arama be.
Yok, aramayacağım ben seni abla.
Arama.
Ben seni aramayacağım.
Ben gidiyorum.
Sana ulaşmam gerekiyor benim.
Ama be, sakın ha. Başka yeri de arama.
Yok, aramayacağım.
Teyze, teyze nerede oturuyorsun sen?
Ben sana yardım getireceğim.
Ben nerede oturuyorum?
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir takım açıklamaları vardı bugün. Yolsuzluk, yoksulluk ve baskıların olduğu o yıllar artık eski günlerde kaldı dedi. Vatandaş bu konuda ne düşünüyor?
Eski günler geride kaldı ama yenileri daha bizi bekliyor bence ya.
Daha mı vahim diyorsun?
<laughs> Şimdi öyle demeyelim, tutuklamayalım ya.
Tamamen senin görüşün, hiç problem yok. Hakaret, küfür etmediğin sürece rahat rahat konuşabilirsin.
Yok. Bence daha kötüleri ileride bizi bekliyor ya.
Neden böyle diyorsun?
Neden? Çünkü ümitsiz vaka ya bence. Bence hiçbir gelecek görmüyorum. Çünkü evet yani ben şu an belirli bir ücrete çalışıyorum ama elde tutulabilecek bir şey yok. Mesela eskiler bir şeylere çalıştıkları zaman ileride bir gelecek nesillere bir şey bırakabiliyordu. Ama şu an çalışmayla ben gelecek neslime veya oğluma veya torunuma bir şey bırakabileceğimi düşünmüyorum. Allah veriyor bir şekilde şükür olsun ama diyor dediğim gibi ne bileyim ileride oğluma veya torunuma ne bileyim aileme bir verebileceğim bir şey yok gibi düşünüyorum. Ben şu anki çalışmamla ileride bilemem Allah ne nasip eder ama şu an ümitsiz ya.
Peki birçok insan bugün, ben sizden önce de birçok insana mikrofonu uzattım ve gidişattan memnun değil. Özellikle ekonomik anlamda birçok insan sıkıntı yaşadığını dile getirdi. Ama bunun sebepleri tartışılıyor. Hani onu herkes farklı bir görüşü var. Dış güçler diyorlar.
Esnaf yapıyor bunu diyorlar. Hükümet, hatta CHP yapıyor bunu diyenler de var. Sen neye bağlıyorsun bu durumu? Biz
Esnaf yapıyorsa bu esnafı elinde tutan da sensin. Bunu denetleyecek kişi de sensin. Hani bunu sen de denetleyemezsin, ben de denetleyemem. Devlet elinde bir güçle bence bunu denetlemeli. Bir ara böyle bir şeyler çıkarttılar. Yok marketlerde fahiş fiyatları araştırıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz ama hani nerede? Hala fahiş fiyat veriliyor. Ki bence esnaf da haklı. Esnaf bu hafta sana sattığı 20 lira şey bir dahaki hafta 25 liraya alıyor. Esnaf geçen sana 20 liraya sattı. Bugün 25 liraya alıyor. Adamın karı nerede? Zararı ortada. Yani bence esnafın da bir suçu yok. Tamam.
enflasyon ortada aslında.
Ha, enflasyon ortada ama sen enflasyonu tenis topuyla ne bileyim affedersiniz don lastiğiyle şey yaparsanız ölçerseniz yani diyecek başka bir şey yok bence ya.
Gençsin, okudun mu, üniversite mezunu musun bilmiyorum.
Üniversite mezunuyum. Daha mezun olmadım. Stajımı verip mezun olacağım. Havacılık okudum. Şu anda da havalimanında çalışıyorum ama çok güzel bir şeyde çalışmıyorum yani. Çok güzel bir yerde çalışmıyorum. Şu an en dipte başladım. En yukarı doğru çıkmaya Allah nasip ederse.
Gençler iş beğenmiyor diyor dayılar.
Gençler iş beğenmez. Ya senin adama yaptırdığın işte verdiğin para. Yani önceki nesiller evet çalışıyordu. Bir şekilde çalışıyordun ama şu an insan uyandı mı diyeyim. Maymun gözü açtı mı diyeyim. Ne diyeyim bilmiyorum. Çünkü eskiler önceden yurt dışı hayatını falan, yani ben şimdi yurt dışına övdüğümden demiyorum. Sakın hani kimse de yanlış anlamasın. Beni izleyenlerden işlemesin ama yurt dışında güzel bir hayat yok ama yurt dışındaki benim yaşımdaki bir gençle oradaki bir genç 18 yaşına girdiği zaman ehliyetiyle beraber babası ona araba hediye ediyorsa ben ehliyetimi ne bileyim babamın zorlamasıyla veya benim kendi çalışmamla ben ehliyetimi alıyorsam ve arabayı da aynı bu şekilde alıyorsam ben burada adaletsizlik ararım. Hani benim düşüncem bu. Bilmiyorum da.
Çok genç, bahsettiğin gibi çok umutsuz ve üniversite mezunları, işte yeni mezun olmuş gençler, atanamayan gençler hep yurt dışı hayali kuruyor ve imkanı olan da gidiyor bu arada. Ülkemiz adına üzücü bir şey ama belki kendileri için bir son kurtuluş yolu olabilir bu.
Evet.
Senin bu tarz hayallerin var mı?
Ya ben aslında ben ülkemi seviyorum. Hani ben ülkemin insanını da seviyorum. Ben asla terk etmek istemiyorum. Ama şartlar böyle giderse insan ister istemez bir yurt dışı hayali kuruyor. Ne bileyim eğitim olsun, sosyal hayat olsun, yaşam olsun, çalışma alanı olsun. Yani askeri çalışma saatimiz bizim şu an 45 saat. Ben şu an havalimanındaki shiftlerimi ben size açıp göstereyim. 50'den aşağı shiftim yok mesela. Benim 50'den aşağı shiftim yok. Mesela sonra gençler iş beğenmiyor. Sen
Mevzu aslında çalışmak da değil. Çalıştığınızda verdiğiniz emeğin karşılığında aldığınız para.
çalışmak yok yani. Mesela ben daha üniversiteden mezun olmadan ben işimi buldum. Ben daha finallerimi verdim. Ben direkt işe başladım. Ben mesela insan şunu düşünmez mi? Ya üniversitem bitti. Ben biraz eve gideyim. Ne bileyim birazcık dolanayım, gezeyim, dolanayım. Sonradan iş hayatına bakabilirim de diyebilirdim. Ama ben ne yaptım mesela? Ben direkt mesela iş beğenmeseydim veya çalışmakta gözüm olmasaydı ben direkt üniversiteden mezun olmayla iş bulmazdım mesela. Biraz gezer tozardım. Ya hayatımı da yaşayabilirdim. Yani hayat yaşamak sayılmaz ama ne bileyim arkadaşlarla çıkıp kafede bir 101 atmak bile bence şu an günümüz şeyinde en yüksek bir sosyal hayat yani bence benim gördüğüm kadarıyla.
O bile lüks olmaya başladı.
Ha yani bir orta sınıf veya biraz düşük aile bütçesinde büyüdüysen 101 atmak senin için yüksek bir ihtimal oluyor. Çok acı, gerçekten çok acı. Ben bunları düşünmüyorum. Gece yattığımda düşünsem ben bunları kafayı yerim. Belki de bunun işi belki çok daha kötü intihara kadar gider ama Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Bir şey yok da.
Ülkenin geleceği diyoruz gençlere. Hani Atatürk de gençlere emanet etti bu ülkeyi.
Evet.
Bir genç olarak, bu ülkenin geleceği olarak olmaz ama bizleri yönetenler seni duyuyor olsalardı, iktidarı, muhalefeti fark etmez. Bir şey söylemek ister miydin buradan?
Vazgeçin derim ya ben.
Neyden vazgeç?
Artık yeter derim ya. Artık yeter, doydunuz. Hani boğaza dayandı, artık kusmak üzeresiniz affedersiniz ama. Yeter, mideniz de mi bozmuyor derim ya. Hani insan bu midesinin dolunu bir sodayla geçirir ama sizinki bir sodayla da geçecek bir mide değil bence. Hani bir koli de içsen, ne bileyim bir fabrika kadar soda da içsen bu seni bitirmez bence. Artık bunu hazmetmeniz lazım. Yeter çünkü. Çünkü gelecekte çok daha yeni nesiller geliyor. Ben şu an Z kuşağıyım, 2003'lüyüm. Z'den sonra ne ismi koyacaklar bize bilmiyorum hani. Ne bileyim alfa, beta ama yok yani, vazgeçmeniz lazım.
Öyle bir durum var. Şimdi güzel noktaya değindin. Demokrasiyle yönetilen bir ülkedeyiz. Artık her ne kadar tartışılsa da halkın elinde bir güç var ve bu gücü sandıkta çok güzel kullanabiliyor halk.
Evet.
Biz en son bundan bir yıl, bir yıl 3 ay önce falan biz sandığa gittik ve tercihimizi yaptık.
Evet.
Şimdi halkın tercihine baktığımız zaman insanların %50'sinden fazlası bu düzenden memnun gözüküyor. Yani böyle devam etsin dedik biz.
Demek evet. Yani %52'miz hala da memnun.
Demek ki insanlar halinden memnun mu diye yorumlamalıyız, yoksa benim gördüğüm kadarıyla insanlarımız birazcık dini ve milli duygularıyla hareket eden bir millet.
Evet.
Yoksa bunun bir etkisi midir bu? Sen bunu nasıl yorumluyorsun?
Yani bence dini görüşün de olmalı. Dini bir şeye benimsediysen, eğer kendine kabul ettiysen dine göre yaşaman lazım. Ama milliyetçiliği çok farklı bir konu. Onu da kesinlikle olman lazım. Yani ben milliyetçi bir insanım, şükür olsun. Ama sen dini farklı yere çekemezsin mesela. Dini farklı bir yerde kullanamazsın. Siyasete alet edemezsin mesela. Yok biz dolarımız yok, Allah'ımız var. Allah var tamam da yani Allah'la doları bir çerçevede, bir cümlede kullanamazsın. Çünkü çok gereksiz, çok alakasız yani, birbirinden alakasız. Biri Kuzey Kutbu, biri Güney Kutbu yani.
Şimdi insanlar artık ne düşünüyor acaba? Yani ya da gayrimüslimler ne diyor acaba? Dolar Allah'ı yendi mi diyor acaba? Haşa. Yani bu cümleyi kurmak gerçekten çok tehlikeli bir cümle.
Yani abi sözünü kesiyorum yani bu zamanda şey de oldu yani. Bu zamları Allah yapan diyenler de oldu. Hani bu kadar acı bir haldeyiz ve aşağılamak istemiyorum. Hani hepsi öyle değildir. İlla ki mantıklı düşünüp bunlara yani bu partiye oy veren vardır ama yani peygamber olmasaydı sonraki peygamber Sayın Cumhurbaşkanımız olurdu yani. Gerek yok. Mesela şu an Dilan Polat'ın salındığı yerde bir eleştiri hakkında 12-13 günden beri ismini unuttum hani.
Dilruba.
Heh, Dilruba izlerse de kusura bakmasın, ismini unuttum. O kız neden hala da içeride mesela? Eleştiri açık değiller. Tamam, o kız orada belki hakaret etti mi etmedi mi tam emin değilim. Ama yani eleştiri de kaldırman lazım. Bir eleştiri kaldıramazsan, bir sanatçı da olsan, bir ünlü de olsan, herhangi bir insan da olsan eleştiri kaldıracaksın. Tamam, saygıda sonsuz göstermen lazım. Ama yani insanlar, ben de şu an aslında zor sabrediyorum. Yani gerçekten ben de çok fazla şey söylemek isterim ama Dilruba gibi olmayalım diye bugün.
İlk başta konuşurken de çekindim ve ben bugün buna çok şahit oldum. Mikrofon uzatıyorum, insanlar hep kaçıyor. Mesela eskiden bu kadar zorlanmıyordum. Ben yıllardır sokaktayım. İlk defa bu son hafta bu kadar çok zorlandım. Mikrofonu gören fellik fellik kaçıyor tabiri caizse.
Eleştiriye açık insanlar değiller ki. Eleştiriyi eleştirdiğin zaman şu oluyorsun yani. Ya Amerikalı oluyorsun, ya İsrailli oluyorsun, ya da terörist oluyorsun, ya da vatan haini oluyorsun, ya da FETÖ'cü oluyorsun yani. Mesela karşı mısın ona sen?
Tamam teröristsin, geç kenara. Şey bu yani. Hitap şekli bu.
Sen de anladığım kadarıyla düşüncelerini özgürce ifade edemiyorsun şu anda.
Şunu da söylemekten çekinmiyorum. Ben bunlara en fazla oy çıkan yer yerli yani oralıyım ben. Yani ben Karadenizliyim. Yani oradan çıktım ama ben gerçekten bazen, şimdi onlar da beni linçleyecek. Ben bazen oralı demeye de bazen utanıyorum yani. Mesela bana insan nerelisin diyorlar. Diyorum ki Orduluyum diyorum. E sen o şey tayfadansın.
Öyle diyorlar.
Ha, bazen hakarete de uğruyorum mesela.
Toplum çok kutuplaştı maalesef. Biz burada bile çok yaşıyoruz bu durumu.
Ha yani evet. Mesela Ege Akdeniz CHP, Karadeniz tamamen AKP, Doğu karışık. Ha, Doğu karışık, Marmara genelde AK Parti, CHP karışık kuruşuk oynuyorlar ya.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Eklemek istediğimde tekrar söylüyorum, vazgeç. Yeter. Baydı, baydı yeter.